Mezmurlar 18.2. Rab benim kayam, kalem ve kurtarıcımdır, güvendiğim Tanrım, kalem, kalkanım, kurtuluşumun gücü ve kalem. Her şeyin kontrolü O'nun elindedir. Bu kalede dinlenebilirsiniz. O sizin koruyucunuzdur, sizi kötülüklerden kurtarır. Ona güvenin ve sığının. O seninle ilgilenecek. Ve henüz hayatını Rab İsa Mesih'e vermemiş olan sizler, bunu yapmalısınız, aksi takdirde cennetin krallığına asla giremezsiniz. Çünkü, Vahiy 20.15'te adı hayat kitabında bulunmayan her insanın şeytan ve cinleri için hazırlandığı ateş gölüne atıldığı yazılmıştır. Öyleyse, hayatını Rab İsa Mesih'e teslim etmek isteyenler, böyle dua edin. Tanrım ve Babam, Rab İsa Mesih adına, hayatımı Rab İsa Mesih'e veriyorum, günahlarımı bağışla. Rab İsa Mesih'in Golgota çarmıhında beni kurtarmak için öldüğünü biliyorum. Bundan böyle Rab İsa Mesih'e yalnızca ruhta ve gerçekte tapınacağım. Beni ve tüm ailemi Rab İsa Mesih adına kurtarın.